Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayının ortasını geçmiş bulunmaktayız. Şu anda bulunduğumuz günler çok kıymetli, çok değerli. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayını üç parçaya ayırıp başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtuluştur dedi. Şu anda biz mağfiret günlerindeyiz ve mağfiret günlerini bitirmek üzereyiz daha doğrusu. Bu günlerde daha fazla ibadet etmek gerekiyor. Çünkü şu içerisinde bulunduğumuz günlerde Kadir Gecesi'nin olma ihtimali yüksek. Bin aydan daha hayırlı. Yani bir insanın ömrüne tekabül edebilecek bir süreyi ibadetle geçirmiş gibi geçireceğimiz bir fırsat ayağımıza kadar geliyor. Bu fırsatı değerlendirmek gerekiyor. Özellikle de tekli gecelerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kadir Gecesi'ni arayın demiş. Yani o günlerde daha fazla ibadet edin demiş. Teravih namazı, efendime söyleyeyim, daha fazla ibadet, daha fazla namaz, daha fazla Kur'an-ı Kerim, daha fazla kitap okumalar artırarak bu günleri böyle zirvede geçirmemiz gerekiyor. Ama son on günde ise, o cehennem azabından kurtuluş günlerinde ise şunu yapmak gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işi tam da zirveye ulaştıran bir amel yapıyor ve itikafa giriyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yani camide inzivaya çekilip bütün dünyevi işlerin tamamından uzaklaşıp yalnız ibadetle, yalnız Allah rızası için yapılacak bir işle uğraşmak. Şimdi bunu yapabiliriz. Ama şöyle bir durum da var ki belki de işlerimiz, güçlerimiz engel olacak bir meşgalemiz olabilir. Ama şunu yapabiliriz en azından, tamamını, günün hepsini belki camide geçiremeyecek olabiliriz. Ama en azından alimler bu konuda cevaz vermiş buna. Bir vakti bile olsa camide geçirsek ve bu niyetle yaparsak eğer itikaf sünnetini yerine getirmiş oluyoruz. Ne yapacağız orada? Biz Kur'an okuyabiliriz. Biz İslami bir kitap okuyabiliriz. İslami kültürümüzü geliştirmek için bunu yapabiliriz. Nafile namazlar kılabiliriz ya da varsa eğer kaza namazlarımız, kılmadığımız, geçmişte kılamadığımız namazlarımızı, kaza namazlarımızı kılabiliriz. Veya oturup tefekkür edebiliriz. Ya da elimizi açarız, İslam ümmetinin şu içerisinde bulunduğu durum için dua ederiz. Rabbimizin Mescid-i Aksa'yı, Kudüs'ü tekrar eski günlerdeki gibi özgür, bütün her Müslümanın da, Yahudinin de, Hristiyanın da rahat bir şekilde ibadetini yaptığı bir zaman dilimine tekrar kavuşturacağı o günleri isteyebiliriz Rabbimizden. Ve bu noktada Ramazan'ı değerlendirmemiz gerekiyor kıymetli kardeşlerim.